Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün poğaça hamuruyla biberli ekmek yapıyoruz. Bunun için bir çay bardağı suyumuzu kabımıza aldık. Bir yumurtamızı, bir buçuk çorba kaşığı toz şekerimizi, bir çay kaşığı instant mayamızı, yaş maya da olabilir, kuru maya da olabilir. Bunları bir güzel karıştırıyoruz. Üzerine bir çay, çay bardağı yoğurdumuzu döküyoruz. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızı. Ve şimdi unumuzu döküyoruz yavaş yavaş. Üçüncü bardağımızı döktük. Üç su bardağı unumuzu döktük. Bir miktar daha döküyoruz. dört su bardağına yakın un kullandık arkadaşlar ama undan una değişiklik gösterebilir. Yumuşak bir hamur olacak. Bir çay kaşığı, bir de yarım çay kaşığı tuzumuzu attık. Bir buçuk çay kaşığı tuzumuzu da attık. Yoğurduk bir güzel. Üstünü kapattık, mayalanmaya bıraktık arkadaşlar. Mayalanan hamurlarımızı şimdi bezelere ayırıyoruz. Elimizi hafif yağlayaraktan. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize yumak yaparak, beze yaparak hamurlarımızı elimizle açıyoruz. Hepsini bu şekil yassılayaraktan arkadaşlar, elimizle açaraktan tepsimize diziyoruz.
Şimdi üzerine sürmek için içimizi hazırlayalım. Hatay yöresine ait olan çökelek ve kekik ve çeşitli baharatlardan yapılan bir kahvaltılık çeşididir sürk. Sürkümüzü ezdik. İçine bir tatlı kaşığı kişniş baharatı, bir tatlı kaşığı esmer susam, yani beyaz susam da olabilir. Yarım tatlı kaşığına yakın karabiber, bir tatlı kaşığı toz biber, pul biber. Bunları bir güzel karıştırıyoruz. Yarım çay bardağından fazla sıvı yağ. Ben zeytinyağı kullandım. Yani ayçiçeği de olabilir, mısır özü de olabilir. Bir çorba kaşığı su. Çünkü sürkümüz kurutulmuş çökelek olduğu için sulandırdık biraz. Bir çorba kaşığı suyumuzu da kattık. Şimdi içimizi ekmeklerimizin üzerine sürüyoruz. Hamurlarımızın üzerine sürüyoruz. Evet. Hepsini bu şekilde sürüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu küçük kare fırınlarda pişirdim. Alt ısısını daha çok verdim. Üst ısısını fazla vermedim ki üstü fazla yanıp da lezzeti azalmasın diye. Siz de fırınınızı ona göre ayarlarsanız iyi olur. Şimdiden yapacakların ellerine sağlık.